Hı. Var mı buralarda biri? <coughs> Ha şimdi normal videoma başlayabiliriz.
Yayına çıkma, yayına çık. Şey açık. <laughs> Insta'dan yayın açayım mı? Evet arkadaşlar. Videoya atıyoruz.
Bir tane daha polis arabası çalacağım şimdi izle. Ama benim mesleğim bu.
Mo- Mami yayına geçtim.
İsteyen
<laughs> Yayındasın artık.
<clears throat> Adam adam gidek de indirek lan şu aslanları. Piç.
Sıfır kişi görüyordur.
Allah. Ya sıfır kişi ise sıkıntı yok. <clears throat> La gidek de indirek şu ipneleri ya. Vurak ağızlarına. İsterse Uzi çeksin.
Allah benim tipe bak.
Balon suratlı ya. Hoppa. Virajı kes. Bak baba eskiden ralliciydi. Hoppa. Hop. Daraldım görüyor musun?
Görüyorum.
Daramcı köy anlarsın.
Video çekeceğim, millete atacağım dur.
İlk, İlk gelen lollipop yalar. Bak bak bak. Usta şoförüm bak. Hiçbir şey olmaz bize. Aha, aha yemlikler burada. Yemlikler burada. Ananı sikeyim hoca.
<laughs>
Oğlum adamın bacağı
Oğlum.
Aa zigot orada, zigot orada, zigot orada. Gel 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 gel. Zigot ananı sikeyim zigot.
Patron çıldırdı. Patron çıldırdı.
Hatırladım beni orospu çocuğu.
Dön dön.
Emre in şu arabanın bagajına bak. İn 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 in. İnsan amına kodum.
<laughs> Bayıldım amına.
Amına kodumun zigotu. Senin ananı sikerim ha.
Bana bir şey oldu.
Senin ananı sikerim ha.
Beni yerde.
Ananı sikerim bak ha. Emre canın az mı?
Yok.
Gençler bu zigotu sizden devralıyorum. İzniniz var mı?
Mami boş araba.
Anasını siktim şimdi onun. Lan orospu çocuğu. Senin var ya. Siktir git ananın sözünü dinle orospu çocuğu seni. Senin ananın yolunu sikeyim. Senin o ananı sikeyim.
Ne küfürdür arkadaş ya.
Senin ananı sikerim orospu çocuğu.
Mami araba çalıyor.
Adam da yine gördün mü? Senin ananı var ya yerle bir ederim orospu çocuğu. Yap lan amına kodum seni. Ananız gitsin hiç.
Mami bu arabaya gel.
Orospu çocuğu. Biraz daha yaparsan ne olur? Orospu evladı ha? Ha? Ananı mı siktirirsin bana ha? Orospu evladı baba mı lazım?
Lan orospu evladı buraya gel. İn aşağı orospu çocuğu.
Bu arabaya.
Gençler size çok teşekkür ederim. Eğlence çıktı. Elinize sağlık. Allah dert bela vermesin. Lan <laughs> orospu çocuğu. Gel buraya gel. Sen ananı sikerim. Kime vuruyorsun lan sen? Orospunun dölü. Zigot piç. Zigot piç.
<laughs>
Ben dağ bayır sikerim ha. <laughs> La bu orospu çocuğu kaç yaşında da fivem giriyor ya? Anasını sik. Kanka ileri git. Vur anasına vur. Orospu çocuğu.
Ben de geleceğim birazdan bu arabayı çalabilirse.
Vurun anasını sikim vurun. Vurun anasını siktimin çocuğu sana.
Emre yine mi öldün oğlum?
Hayır ölmedim. Araba çalıyorum.
Senin ananı bacını sikerim ha. Alma şunu arabaya ya. Kanka adam yok, arabam bozulmadı, adamı kaçırdı amına koyayım ya. İyi eğlendik adam gibi verladım orası çocuğu.
Mami bu arabayı çalmam lazım benim.
Ben çalayım istiyorsan.
Deniyorum dur.
Kanki B M W'yi nereden aldın? Çaldın mı? Doğruyu söyle. Donate mi?
Vallahi yok.
Kaç aldınız? Ha iyi.
Parçalamaya götürsün la.
Eskiden bize ne var?
Patlatayım mı? Kayıt var, patlatayım mı seni?
Sen bilirsin dayı, istediğini yap. Senin insafına kalmış.
Hadi gidelim.
Hadi Allah'a emanet, dikkat et kendine. Hadi görüşürüz.
Reis bu arabayı alma bu araba. Bu araba sana sıkıntı çıkarır.
Ne çıkarır?
Sıkıntı çıkarır bu şey rengi la, çete rengi.
Daha bir şey olmaz daha.
Hatta onun...
La deviririz la biz çeteyi.
Lan çete kimmiş oğlum?
Ay iyi hadi görüşürüz.
Mami çaldım.
Emre, Emre bu arabayı şuraya kenara çekiyorum, ver bana ona. Bu sefer onunla sikeceğim o. O zigotun anasını sikeceğim.
Mami gel.
O zigotun var ya, anasının amcına vuracağım, geliyorum.
Efendim. Hoş geldin.
Ya diskontak mı yaptıracaksın gene ya?
Atla. Hayır düz kantı kontağı boş ver.
Aa. Dur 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 bagaja bakayım dur.
O nerede? Bagaj boş baktım ben.
Gitti o gitti, kaçırdılar onu. Onu.